Merhaba, iyi günler. Ee, Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Sorumuzu bilirseniz bir çikolata hediye vereceğiz. Ee, nesli tükenmek, tükenmekte olan üç deniz canlısı sayabilir misiniz?
Balık.
Ee, başka?
Hmm, kaplumbağa.
Deniz kaplumbağası, karetta karetta var. Ee, deniz ineği var. Ee, <clears throat> körfez muturu var. Ee, bu şekilde örnekler verebilirsiniz. Ee, maalesef bilemediniz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Ee, iyi günler. Ee, size bir soru soracağız. Eğer bilirseniz küçük bir hediyemiz olacak. Ee, nesli tükenmekte olan üç deniz canlısı sayabilir misiniz? Mavi balık.
No.
Evet. Aklıma gelmiyor, bilmiyorsun. Ee, deniz ineği, körfez muturu e, ve Akdeniz foku gibi örnekler verilebilirdi. İyi günler. İyi günler.
Başla kızım.
Merhaba.
Merhaba.
Size bir soru sorabilir miyim? Sorabilirsiniz. Ee, eğer bu soruyu bile- bilirseniz size küçük bir hediyemiz olacak. Tehlikede olan deniz canlılardan bazılarını bir, üç tanesini biliyor musunuz?
Ahtapot, yengeç, ee, timsah.
Ama bunlar tehlikede değil. Mesela ee, mavi balina, deniz ineği, Akdeniz foku
Ee, köpek balığı.
<laughs> maalesef bilemediniz.
Affedersiniz, size bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Ee, eğer soruyu bilirseniz size küçük bir hediyemiz olacak. Denizlerde nesli tükenmekte olan üç tane hayvan sayabilir misiniz?
Ee, karetta karetta, e, şeytan matası, mavi balık.
Doğru bildiniz. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. Merhaba. Merhabalar. Size bir soru soracağım. Ee, bilirseniz küçük bir ödülümüz olacak.
Tabii ki de sorabilirsiniz.
Ee, de- nesli tükenmekte olan beş üç deniz canlısı sayabilir misiniz?
Em, Karetta Karetta, sonra diğerlerini pek hatırlamıyorum.
Ee, deniz ineği ve körfez muturu gibi örnekler verebiliriz. Ee, yarışmamıza katıldığınız için teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi günler. Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, şimdi ben size nesli tükenmekte olan üç tane deniz canlısı soracağım. Bunları bilebilirseniz size küçük bir ödülümüz olacak. Ee, söyleyebilir misiniz?
Evet.
Ee,
Beyaz kafalı yunus, karetta karetta, Akdeniz foku.
teşekkürler. Ee, ödülünüzü verelim. Röportajımıza katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Şimdi bir sorumuz olacak. Katılım edebilir misiniz?
Buyurun sorabilirsiniz.
Nesli tükenmekte olan e, üç tane canlı söyleyebilirsiniz. Size küçük bir hediyemiz olacak.
Ee, karette karetta. Karette karetta. Ondan sonra e, balina des, balina. Ona
Son bir tane kaldı.
e, penguen olabilir.
Evet, e, üçü de doğru bildiniz. E, size küçük bir ödülümüz olacak. E, yarışmamıza katıldığınız için teşekkürler.
Şey.
Sorabilirsiniz. E, nesli tükenmekte olan üç tane e, deniz canlısı söylerseniz size küçük bir hediyemiz olacak. Aklınıza geliyor mu?
Balina.
Evet. Yok mu? Ee, teşekkürler bizim röportajımıza katıldığınız için. İyi günler. Ee, mesela örnek olarak e, karette karetta, Akdeniz foku, e, deniz ineği verebiliriz. Teşekkürler. İyi günler.
Affedersiniz, size bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsiniz.
Kazanırsanız küçük bir ödül alacaksınız. Deniz, denizlerde yaşayan, nesli tükenmekte olan üç tane canlı sayabilir misiniz?
Sayabilirim. De- deniz ineği, Akdeniz foku, mavi balina.
Bildiğiniz için küçük, küçük bir hediye alacaksınız. Yarışmaya katıldığınız için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Affedersiniz. Bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Ee, bilirsen bir ödül alacaksın, küçük bir ödül alacaksın.
Tamam.
Denizler, nesli tükenmekte olan denizlerde yaşayan üç tane canlı sayabilir misin?
Hmm. Make. Bilmiyorum ki.
Kaybettiniz. Yarışmaya katıldığınız için teşekkürler.
Tamam.
Ee, cevaplar şey, şey e, beyaz başlı yunus balığı, mavi balina ve karetta karetta.